Merhaba arkadaşlar, ben Sefa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeleri inceleyeceğiz. İlk başta oyuna girdiğimizde böyle bir uyarı verilmiş. Ee, ona bakacaktım. Haziran güncellemesiyle ilerleme sıfırlanacak demiş. Ha, bu kötü oldu bak. En çok talep edilen özelliklerden biri de istenilen yere yeni tesis ekleyebilme imkanıydı. Sizi dinledik ve Haziran güncellemesinde bu özelliği yayınlıyor olmaktan dolayı oldukça heyecanlıyız. Ancak bu büyük bir değişiklik olduğundan eski kayıtlar artık çalışmayacak. Bu yüzden mevcut tüm ilerlemen kaybolacak. Daha fazla bilgiye buradan ulaşabilirsin demiş. Bu çok kötü oldu. Ama güzel yanı istediğimiz yere istediğimiz evi kurabileceğimiz büyük ihtimalle o olacak. Kaldığımız yerden devam edelim. Yine burada herhangi bir değişiklik yok. Sadece bu mu gelmiş acaba? Bura aynı. Evet. Var ya şu olay. Aa, kamyona bak. Karı çık karı. Heh. Şu olay mükemmel ya. Şu olay var ya efsane. Şu olay var ya harika. Etleri içeri taşımaktansa buraya getirip burada öldüreceğiz hepsini. Gözümüzde ilk değişikliği görmüş olduk. Ha, kadın yerin altında oturuyor. Vay yemiş. Çıldırmışsın sen. Odunun biri burada. Diğer odunlar yok. Hayvanların pislikleri kayıp. Aa, yem burada kalmış. Kaldır. Başka hayvanın pislikleri hala burada <laughs> duruyor. Market mükemmel olmuş ya. Markete bayıldım. Daha kolay domuz üretebileceğiz. Etleri içeri taşımak çok vakit alıyordu. Abartısız yani on beş yirmi dakika uğraştığınız oluyordu. Ben sardırıyordum ama şimdi gayet güzel olmuş. Yani direkt alıp gelip orada kesebileceğiz. Marketin içindeki güncellemeye de bakacağım. Evet. Buraya bina eklenmiş. Ne burası? Best Burger. Oturup bir şeyler yemiyoruz. Buraya ne satıyoruz acaba? Aa, buraya da bir şey satıyoruz. Tavuk, cheese. Tavuk mu dedim.
Buraya ne sattığımızı bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Ee, büyük ihtimalle domuzla ilgili bir şeyler olsa gerek. Ya da etlerle. Market içi güncellemesine bakmadık. Market içi ne değişmiş ne değişmemiş. Buradan bir hemen şeye bakalım. Farklı bir araç gelmiş mi gelmemiş mi galeriden. U T V falan. Araçlarda bir değişiklik yok. Güncellemede gördüğüm bir ev de değişmişti. Benzinliğe bakalım. Benzinlikte bir değişiklik var mı? Evimize de bakalım. Evi değiştireceğim ya. Yeni evler gelmiş. Güzel evler vardı. Onlara bakarız. Ee, çiftlikte genişletilme var mı? Onu bilmiyorum. Benzin istasyonunda bir değişiklik göremedim. Ne yalan söyleyeyim. Sağına soluna bakıyorum ama gelmişken benzinimizi doldurmuş. Buradan hemen çiftliğimize geçip çiftliğe bakalım. Çiftliğin girişinde çıkışında herhangi bir değişiklik yok. Şimdi ne yapabiliyoruz? Yine aynı kümeslerde aynı kümesler var. Aynı ya, değişiklik yok. Dediğimizde demez olaydık. Ben burada yatacağım aynı yanda şey. Aa, ne güzel evler var. Dört odalı ve arka girişli iki katlı ev demiş. Çiftliği bu neymiş? Üç odalı tek katlı ev. Garajlı ev yok muymuş ya? Büyük eve ihtiyaç yok bence. Şu eve ihtiyaç yok. Şey diyeyim ben. Karar veremedim. Şu çok büyük ya. Bu eve gerek ihtiyaç yok.
Ev boş duruyor. Ben bu evi inşa edeceğim. Temelimizi atalım. Bu ev hoşuma gitti benim. Hemen bir oyunumuzu kaydedelim. Burada bir uyuyalım. Tekrardan günaydın arkadaşlar herkese. Ben burada biraz ağaç keseceğim. Gerçi şu ağaç var da yeter mi acaba? Kerestelerimiz. Keresteler yeter mi acaba? Yettiği kadar, yetmese de artık şu böyle yetmeyecek ama bayağı bir geliştirmişler ama. Önceden çok basit yapılıyordu yapılar ama şimdi biraz daha zorlaştırmışlar gibi. Böyle olması daha iyi ya. Basit olmasındansa biraz uğraştırması iyidir. Basit herkes yapar. İnsanlar biraz zorlasın. Şu kabımıza, S U V aracımıza dolduralım. Odunları, şuradaki odunları da aşağıya çekelim. O neydi be? Ben burada biraz odun kesme işlemi yapacağım. Burayı büyük ihtimalle, e, sardıracağım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar odun yeter gibi. Motorumuzu dolduralım. Ben şimdi yavaş yavaş odun kesmeye başlayayım. Odunlara da araca dizdiğim zaman aynı şekilde kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, bu da sonuncu odunumuzdu. Yavaştan ben bunları pick-up'a dizebiliyor muyum? Bakacağım. Evet. S U V aracımız artık neyse pick-up. Dizebiliyoruz. Güzel. Ben bunları hızlıca dizeyim. Evimizi hemen bitirelim. Diğer güncelleme yapılan yerleri merak ediyorum. Biraz onlara bakacağım. Adım motor. Zaten şimdilik yapılan şeyler market üzerineydi. Ondan sonra dediğim gibi o Burger King geldi. Tren geldi mi bilmiyorum. Bak tren gelecek diyorlardı. Hırdavatçı'da bir değişiklik yok baktığınız üzere. Benim hayvanlar orada duruyordu yani hala. Zaten benim beklediğim en büyük güncelleme market, gerisi boş. Olsa da olur, olmasa da olur. Çok uğraştırıyor ya. İçeri alması cidden çok sıkıntı.
O kadar et yapıyorsun, eti içeri alana kadar yani iflahın sökülüyor, öyle söyleyeyim. O değil de evimiz efsane gibi duruyor ya. Ev çok güzel duruyor. Ha, geçemiyoruz. Girişte okuduğumuz yazıda hoşuma giden şey, istediğimiz yere istediğimiz evi yapabileceğiz. Böyle. Sırf sadece yani baktığın zaman buralarla kısıtlı mesela. Onu güncelleme ile istediğimiz yere yapabileceğiz. O çok hoş olur. Yani burayla uğraşmak yerine gider oralarda başka yerlerde bu domuz çiftliğinin yanına ev yaparım mesela. Ben çalışırken de yağmur yağması garip bir olay. Gerçi garipliğinden ziyade zamanlamamız kötü oldu. Ama bu oyunda şu yağmur yağma efekt sesi, gök gürültüsü efsane. Aa, bitmiş. Bitmiş. Aa, mükemmel ya. Şöyle içerinden bakalım. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Garajda olsaymış keşke. Galiba garajda evler yok. Zeminde görünüyor. Ay, yatağa bak. Abi mükemmel ya. Ay, salon da güzel. Mutfağa ne diyorsunuz? Siyah ayrı bir güzellik katmış. Burası eşya bırakma yeri büyük ihtimalle. Kiler olsa gerek. Televizyonumuz bile var. Açabiliyor muyuz? Açabiliyormuşuz. Kanala değiştirebiliyormuşuz. Mükemmel. Ha, bunun aynısını şeyde görmüştük. Galeride.
Neyse kapatalım, fazla elektrik faturası gelmesin. <laughs> Resimleri incelediğimizde burası neresi acaba? Kullanılabilir. Abi de radyomuz varmış. Güzel kullanılabilir eşyamız. Bu ne? Burada bir şey yani. Ha, kapıyı gelmiş. Evimiz mükemmel olmadı mı ya? Ev best oldu. Çiftliğin içerisinde bir değişiklik var mı acaba? Tahılımızı dolduralım. Güzel. Çimler büyümüş biraz içeride. Çiftlikte bir değişiklik yok. Ee, ne yapalım? Marketin oraya gidip kamyonumuzu alalım. Ondan sonra domuzları kessem mi, kesmesem mi şu an kararsız kaldım. Oraya gidince düşünürüz. Evet arkadaşlar, içeri geldik. Bakalım ne var. Aa, bunlar neymiş? Hayvanlarda bir değişiklik yok. Henüz gelmemiş, diğerleri açılmamış. At gösteriyordu ama resimde. Yem ve su da aynı. Aletler değişmiş. Aletler. Şu büyük olan galiba ya. Ben bunu alayım. Domuzlar bunun üstüne koruz. Ovoskopu kullanmıyorum bildiğiniz gibi. Sıkıntılı. Blue Mold. Ne acaba bunlar ya? Kov, domuz sütü. Ha, bu, bunu alalım. Sonra elektrik istasyonu sıfır demiş. Bu ne acaba? Alalım. Et doğrama makinesi alalım. Manuel stopper demiş. Bu da elde galiba. Bunu da alalım. Hepsini alalım. Ama paramız yetmiyormuş. Bu çok kötü oldu. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şunlardan vazgeçeceğiz şimdilik. Satın almaya devam edelim. Aletlere bakalım. Kabı, cooler falan var. Tencere var. Elle var. Et doğrama makinesi manuel. Bir de elektrikli olanı var. Hmm.
Manuel olan muhtemelen manueller sıkıntı olacağını düşünüyorum. Şunun ikisini alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Şu kalsın. Bu da kalsın. Biz bunu incelemiş olalım sadece. Çim makinesi zaten bizde var. Bunu niye getirdiler ki anlamadım. Biz ondan sonra domuz alalım. Bak. iki bin iki yüz yirmi beş. Biz bunu iki bin beş yüz yapana kadar buğday alalım. bir, iki, üç, dört tane de domuz alalım şimdilik. Araca bindirmem lazım çünkü kaçmasınlar. Sıkıştım. Aha, oy. Buna bindiriyor mu? Aa, bindiriyor de. Bindirmiyor. Allah belasını vermesin ya. Bindirseydi ya. Niye bindirmiyor onu? Niye buradan dışarı çıkmış ya? Nasıl çıktın sen oraya? Şöyle yapsak çıkar mı? Aa! Aa buldum. İnemiyor. Bunu niye koymuyor ya? Neyse o dursun. Şunları buraya yerleştireyim şimdiden. Bu domuzlar buradan düşmediği sürece oraya bir sürü domuz alırım.
Bunu buna takabiliyor muyuz? Bir saniye. Kamyona mı takıyoruz onu yoksa bizim kabımıza mı takıyoruz? Kabımıza takıyoruz. Kamyonda yok ama bunda var herhalde. Taktım vallahi. Oy! Ama domuz. Anlaşılan domuzu götürmekte biraz sıkıntı çekeceğiz onunla. Ne kadar var? yedi yüz yirmi iki. Bir, iki tane daha alalım. Yem alalım. Bir tanesini bırakalım. Hayır. Hah, orada kal. Ya düşmeseler keşke. Kenardan menardan. Bak. Hadi oğlum düşmeyin de götüreyim lan. Yok, bunlar düşecek. Belli. Düşmese keşke. Neyse ben buna bir çözüm bulurum. Gel bakayım. Kapağımızı kapatalım. Aklımda deli sorular. <laughs> Kamyonu bindireceğim.
Aman ha. Böyle kalırsa efsane olur. <laughs> Vallahi de kaldım. Biraz sıkıntılı görüş açımız ama. Abi iki yüz I Q ya. Üf. Ama tamam. İndireyim. Nereden gel hemen kaç. Ne yapsak ne olur ki? Gel buraya. Aa, yemleri bitmiş. Gel buraya, gel gel gel. Kaçak var. Bak ya. Birader sen nasıl gidebiliyorsun oradan? Bu değil, şu nereye yattı ya? Çocuğun önüne engelliyor. Bak ben nereye fırlattım. Ben gideyim, ben de yatayım. Uyuyun lan. Açlıktan ölebilirler her an. Bayılıyorlar.
Zombie Apocalypse.